Uluslararası Pediatri Kurumu Dış İlişkiler Direktörü Kerem Hasanoğlu, dünya genelinde yeni bir yayılım dalgası gösteren Omicron varyantı hakkında konuştu. Hasanoğlu, yılbaşı tatilinin Avrupa'da yayılımı daha da artırabileceğini söyledi.
Şu an Avrupa'da kış henüz yeni başlamış olmasına rağmen özellikle Polonya, Ukrayna ve Almanya'daki veriler oldukça ağır durumda gözüküyor. Polonya, Almanya ve Ukrayna şu anda vefat sayılarında oldukça zor bir dönemden geçiyorlar. Almanya 50 bin vakalardan 75 bin vakalara çıktı ve günlük vefat sayısı da 400 civarında geziyor.
Güney Afrika'dan dünyaya yayılan ve uzmanlara göre çok daha bulaşıcı olan Omicron varyantında tehlike büyüyor. Uluslararası Pediatri Kurumu Dış İlişkiler Direktörü Kerem Hasanoğlu mevcut tabloyu açıkladı, yılbaşı için uyardı.
Bizi esas endişelendiren konu şu, özellikle Noel tatiliyle beraber Avrupalıların, Avrupa'daki ülkelerin daha çok dışarıda olacaklarını, birbirleriyle daha çok temas edeceklerini biliyoruz. Ve bu da 5. dalga yaşanırken, yani şu anda bu ağır durumun daha da artabileceği anlamına geliyor.
Kerem Hasanoğlu, varyantın daha da yayılmaması için adil aşı dağıtımına dikkat çekti.
%2'si Afrika'nın tek doz aşı olmuş durumda. Bu oldukça düşük bir rakam. Böyle olduğunda tabii yeni varyantlar kaçınılmaz oluyor. Yoksul ülkelerde çünkü aşı adaletsizliği ortaya çıkıyor. Örneğin sağlık çalışanları açısından size bir oran verirsem, Afrika'daki sağlık çalışanlarının, doktorların yalnızca %27'sinin aşılandığını biz biliyoruz.
Uluslararası Pediatri Kurumu Dış İlişkiler Direktörü Hasanoğlu, herkes güvende olmadan hiç kimse güvende değildir ifadesini kullandı.
Biz eğer diğer ülkelere bunları ulaştıramazsak, o zaman yoksul ülkelerde çıkan yeni varyantlar daha da insanları yoracak. Yani tek başımıza kendimizi korumamız yetmez. Aşı bulunduğu zaman bunun çok hızlı bir organizasyonla tüm dünyaya eşit bir şekilde dağılımının sağlanması gerekmektedir. Dünyada 56 ülke ama çoğu Afrika'da, 50 ülke Afrika'da. Bunlar aşı pazarından tamamen dışlanmış durumdalar.